A rich man's world. I have turned the soul of this beautiful land, but the beauty a rich man's world. I have turned the soul of this beautiful.
Evet arkadaşlar. Şu anda Sabiha Gökçen dış hatlardan, dış giden yolcu hatlarından geçtik. Efsane bir kılık. Bizde insanlar böyle giyinemiyor. Avrupa'nın içkisini bile böyle giyiliyor. Nereden biniyoruz? <laughs> En ön mü? Nasıl? Nasıl bir ya? Bir business değil mi? Bir A business. <laughs>
Bir A, bir B.
Evet, bir A'ymış arkadaşlar. Business'mışız.
But the beauty, mama, a rich man's world, a rich man's world, beautiful, but a rich man's world. I have turned the soul of this beautiful land, but
Kanalımızın ilk videosunda Almanya Köln'deyiz. Dom Katedrali'nin hemen önündeyiz. Bu katedralin önünde de sosyal medyalarda görmüşsünüzdür. Yere böyle çeşitli ülkelerin bayraklarının serildiği bir alan yapıyorlar böyle. Turistler de her milletten olan kişiler herkes bayrağının üstüne para bırakıyor. Gördüğünüz gibi şu anda yok. İleriki günlerde bir daha gelirsek onu göstereceğiz size. Yere böyle pastel boya tarzında bir boyayla yazılıyor. Ve gördüğünüz gibi hiçbir iz de kalmıyor. Hiçbir yere de zarar vermiyor. Eğer bir dahaki geldiğimizde o görüntüleri görürsek sizin için paylaşacağız.
Köln şehrine trenle seyahat edecekler için hemen arkamda görmüş olduğunuz istasyon hemen Köln'ün merkezinde bulunuyor. Katedral de hemen burada. Arkamda görmüş olduğunuz köprü Hohenzollern Köprüsü. Ren Nehri'nin üstüne kurulmuş bir köprü. İkinci Dünya Savaşı'nda fazlaca hava saldırısı almasına karşın büyük bir yıkım olmamış köprüde. Yalnız müttefik güçler şehrin iç kısımlarına yaklaştığı zaman Almanlar o zaman bir tarafını patlatmışlar köprünün. O yüzden kendilerini korumaya almışlar diyebiliriz o açıdan. Ren Nehri manzarasıyla bilindiği kadar asma kilitleriyle de biliniyor. Gördüğünüz üzere böyle boylu boyunca asma kilit var. Bir inanışa göre burada sevgililer üstünde isimleri yazıyor. İşte Pascal ve Jesse'ymiş bak bu. Bir inanışa göre işte çiftler geliyor buraya, kilidi takıyorlar ve kilidin anahtarını Ren Nehri'nin içine atıyorlarmış. Böylelikle sevgilerinin sonsuza kadar süreceğine inanıyorlarmış. Ama şöyle bir sıkıntı var. Asma kilitler belli bir ağırlık yaptığı için köprüyü bir nebze tehlikeye de sokabiliyormuş. Ağırlığı artıyor günden güne. O yüzden bir bakıma da tehlikeli bir hareket. Adam kalbini koymuş buraya. <laughs> Adam kalbini koymuş buraya ya.
Üstüne de kaç kişi asmış.
Harbiden ha. Diğerleri de diğer sevgilileri.
<laughs> Aynen.
<laughs> Dom Katedrali'nin ve köprünün en güzel gözüktüğü nokta tam olarak burası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki noktayı da müthiş bir şekilde görüyor. Burada insanlar genelde fotoğraf çekilip tekrar köprüden yürüyerek gidecekleri yerlere doğru yol alıyorlar. Biz de artık son fotoğraflarımızı çekilip buradaki gezimizi noktalayacağız.
Otoyolların hepsi yemyeşil arkadaşlar. Yemyeşil. İçeriler zaten dememe gerek yok. Şehir merkezleri zaten yeşil. Böyle kenarlarda ormanlar. Ormanların içinden şehir merkezlerine gidiyorsunuz. Dortmund'a, Köln'e. Böyle yollardan gidiyorsunuz. Yani çok güzel. Yol hiç bitmesin istiyorsunuz. Şimdi Roadstop'a geldik. Gördüğünüz gibi tatlı şirin bir binası var. Burası Avrupa'da ilk 10 restoranlar arasındaymış. Çok güzel yemekleriymiş. Hamburgerleri özellikle çok güzelmiş. Oteli de varmış. Otelde kalabiliyormuşsunuz da. İşte toplantı yemekleri falan da oluyormuş. Seminerler de oluyormuş. Çok güzel bir yer. Manzarası şu arada hemen. Orada bir totem var görüyorsunuz. Şirin güzel bir yer. Bakalım yemekleri nasıl? Çok övdüler. Bir yemeklerin tadına bakacağız. Yemeklerde görüşürüz.
Tamamıyla Amerikan tarzıyla bezenmiş bir yer diyebiliriz. Onlar da böyle ilk başta bira getiriyor. Hani bizde içecekleri ayranı önceden getiriyorlar da biz bitiriyoruz. Sonra bir daha getiriyorlar ya. Burada da aynı mantık var. Bunları içiyoruz. Sonra bir tane daha yemek de içiyoruz. Ama biraları çok güzel, çok tatlı. Böyle bir yerdeyiz. Yemeklerimizi bekliyoruz. Hamburger söyledik. Bakalım gelince tadına bakacağız. Evet, yemeklerimizi yedik. Şimdi dışarı çıktık, dışarıda oturalım dedik. Çok güzel bir manzarası var, zaten videoda göreceksiniz. Hamburgerleri efsane. Patatesleri de öyle. İki çeşit patatesi var. Bir tanesi tatlı. Bir tanesi de normal yediğimiz patateslerden ama böyle yuvarlak şekilde patatesleri var. Sosları efsane. Sosları kendileri yapıyorlar zaten. Peynirli, barbekü sos ve ne yedik? Sarımsak sos yedik. Efsaneydi. Biralarının zaten diyecek bir şey yok. Gelince buraya kesinlikle uğramalısınız. Burada hamburger kursu da veriliyormuş. Burada gelip kurslara da katılabiliyorsunuz. Önceden tabii konuşup yer ayarlamanız lazım kurs için. Arkada gördüğünüz grillde bazen grill yapıyorlarmış. Böyle insanlara bir şeyleri tattırmak, sosislerini tattırmak, kendi yaptıkları sosisleri de tattırmak için cüzi miktara satıyorlarmış. Güzel bir yer. Yemekleri de güzel. Gelince uğramanızı tavsiye ediyorum.